Olmaz böyle saçmalık. Aslım kesin yalan söyleyecek, başını belaya sokacak. Benim geri dönmem lazım Berçin, sen git. Benim Aslım bulmam lazım.
Ozan, saçmalama. Aslım istedi zaten seni buradan götürmemi. Belli ki bir planı var. Hem şimdi geri dönersen her şeyi mahvedersin. Hadi yürü, arabaya biniyoruz.
Hayır Berçin. Aslım almadan gitmem. Sen git.
Ozan saçmalama. Bana başka çare bırakmadın Ozan. Aslım yüzünden başını belaya soktuğun yetmiyormuş gibi. Ay. Sevgilim. Nihayet. Nihayet olman gereken yerdesin. Benim yanımdasın. Bak. Bak bundan sonra hiçbir yere gitmek yok, tamam mı? Çünkü seni kaçıracağım. Aslımın olmadığı bir yere götüreceğim. Seninle ben harika bir hayat kuracağız.
Aslım. Aslım gitme.
Hayır. Hayır bak. Bak artık Aslım diye biri yok, tamam mı? O belasını buldu. Artık ikimiz varız. Sadece ikimiz varız.
Aslım.
Ozan'ım. Oğlum. Sensiz ben ne yaparım? Sen olmadan nasıl yaşarım ben? Ne yaparım sensiz?
Üzülmeyin böyle Jülide Hanım. Biliyorum çok zor sizin için ama sinir stres yapmamanız lazım. Daha yeni iyileştiniz.
İyi ki varsın Hediye. Sen olmasan bu zor günleri nasıl atlatırdım ben? Sağ ol.
Ne kadar mutlular. Gözlerinin içi gülüyor. Ama şimdi ayrı kalacaklar. Belki de bir ömür kavuşamayacaklar. İnsan böyle bir acıyla nasıl yaşar? Çocuklarımız buna nasıl katlanacaklar?
Jülide Hanım yapmayın böyle. Onlar tekrar kavuşacaklar. Ozan masum. O kimseye zarar vermedi ki.
Ama bunu ispatlayabilecek bir tek kişi vardı. Kaan. O da öldü.
Biz gerçeği biliyoruz. Ozan'ın masum olduğunu biliyoruz. Görürsünüz. Her şey ortaya çıkacak. Tekrar kavuşacaklar. Biz de geçmişe bir sünger çekeceğiz. Tekrar kocaman bir aile olacağız.
İnşallah. Ben de yaptığım hataların hiçbirini tekrar etmeyeceğim. Söz veriyorum. Çocuklarımıza sahip çıkacağım. Yanıldığımı geç anladım ama hepsini telafi edeceğim. Söz veriyorum.
Siz daha böyle çok sarılıp ağlaşacaksınız. Hiç merak etmeyin.
Aslım mı arıyor?
Bilmiyorum, gizli numara. Efendim? Evet benim. Ne? Ne diyorsunuz siz? Nasıl olur? Tamam, tamam geliyorum.
Kimmiş hediye? Çocuklara bir şey mi olmuş?
Aslım. Aslım'ı tutuklamışlar. Kaan'ı ben öldürdüm demiş.
Ne? Ama neden?
Ozan'ı kurtarmak için.
Allah kahretsin ya. Bir şey de yolunda gitsin. Bir şey. Aslım neden teslim oluyor? Neden Ozan'ın suçunu kendi üstüne alıyor? Ne kadar saçma bir iş bu ya.
Bağırma yeter. Belli ki birbirlerini çok seviyorlar. Oğlanın hapse girmesine gönlü razı olmamış. Onun yerine kendini ateşe atıyor. Aşk işte. İnsana neler yaptırıyor gör. Ne? Ne bakıyorsun? Olan bu.
İşini adam gibi yapmazsan sonuçlarına böyle katlanırsın. Seviyorum dediğin kız can düşmanın için kendini feda ediyor. Gör.
Lanet olsun ya.
Ortalığı yıkıp dökeceğine şu Berçin denen kızı ara. Sor bakalım Ozan neredeymiş?
Canım benim. Sana o kadar iyi bakacağım ki hemen iyileşeceksin sevgilim. Bu bebeğin Fatih'ten olduğunu hiçbir zaman öğrenemeyeceksin. Ama biz harika bir aile olacağız. Pasaportlarımızı alıp seni başka ülkelere kaçıracağım. Aslında aklında sadece bir hatıra olarak kalacak. Sen benim kocam olacaksın Ozan. Bebeğimin babası olacaksın. Kim şimdi bu ya? Ne var?
Aslım'ı içeri almışlar. Ne oluyor ya?
Son anda atlayıp suçu üstlenmiş demek. Ne güzel vallahi.
Ozan nerede peki?
Güvenli bir yerde. Aslım Hanım içeride incik boncukla uğraşırken biz Ozan'la çok uzaklarda yeni bir hayat kuruyor olacağız.
Ozan nerede dedim.
Sana ne be? Aslım hapishanede, seni ilgilendiren de o. Al temiz bir poşet çamaşır, ziyaretine git. Ozan'la ben gayet iyiyiz.
Berçin. Bak başınızı belaya sokacaksınız. Neredesin? Söyle gelip yardım edeyim.
İstemez. Ozan'la ben gayet iyiyiz. Aslım'ın ne hali varsa görsün.
Ne dedi, neredeymiş?
Söylemiyor. Söylemezsen söyleme Berçin. Ben de kendim bulurum.
Sevgilim uyandın mı?
Aslım nerede?
Ah hayır. Bak ben sana çorba yaptım. Sen yoruldun hem acıkmışsındır. Bir tadına bak. Eğer sevmezsen ısıtırım hemen. Hatta istersen ben bile yedirebilirim. Al.
Çek şunu önümden. Aslım nerede?
Ozan, Ozan bak gidemezsin. Sana yemin ederim ki seni buraya getirmemi Aslım istedi ya.
Berçin çekil diyorum. Aslım'ı tanımıyor musun? Beni kurtarmak için her şeyi yapar, gözünü bile kırpmadan. Benim için kendini yakar biliyorum.
Ozan, Aslım bu. Yine yapmıştır bir plan. Niye karışıyorsun sen ya? Bak yaralısın, yat dinlen şuraya.
Berçin çekil diyorum.
Ozan, gel gidelim buradan. Yepyeni bir hayat kuralım bambaşka bir yerde.
Berçin saçmalama. Benim Kaan'ı bulmam lazım. Gerçekleri anlattırmam lazım. Çekil.
Ozan, Kaan öldü.
Kaan ölmedi, yaşıyor. Her şeyi anlatacak.
Sana yemin ederim ki öldü. Bak ortada artık doğruları söyleyecek bir tanık da yok. Tutuklanacaksın. Hapishanelerde çürüyeceksin. Ya beni, kendimizi, bizi düşünmüyorsan karnındaki bebeği düşün ya. Sen yokken ben bu bebeğe nasıl bakacağım ya?
Kaan öldü mü?
Evet, öldü.